Bu videoda sizlere Windows yüklü bir bilgisayarınıza nasıl macOS kurabilirsiniz bundan bahsedeceğim. Bu sayede kişisel bilgisayarınıza çok kolay bir şekilde macOS kurulumu yapabilir ve kullanabilirsiniz. Bunun için ihtiyacımız olan şeyler bir adet USB bellek, Etcher programı. Bu program sayesinde USB belleğimizi ön yüklenebilir yani bootable hale getirebileceğiz. Ayrıyeten de macOS'umuzun imaj dosyası. Bunları ben videonun altına sizler için ekleyeceğim. Buradan çok kolay bir şekilde indirip edinebilirsiniz. Daha sonrasında imaj dosyamızı Etcher programıyla USB belleğimize çekeceğiz. Yazma işlemini yapacağız. Daha sonrasında kurulum işlemine geçeceğiz. Bu videoyu izledikten sonra çok kolay bir şekilde kişisel bilgisayarınızı Mac bir bilgisayara çevirebilirsiniz. Bu videomuzda kullanacağım sürüm macOS Catalina arkadaşlar. macOS Catalina'yı kişisel bilgisayarımıza kuracağız ve daha sonrasında kullanmaya başlayacağız. Eğer hazırsanız nasıl yapabileceğimizi görelim.
Öncelikle işe USB bellek hazırlama işlemiyle başlıyorum. Buradan Google'a giriyorum ve Google'a Etcher yazıyorum arkadaşlar. Buradan açılan sayfadan ilk siteye giriyorum. Buradan programı indiriyorum arkadaşlar. Ben daha önceden indirmiştim. Bu sebepten dolayı tekrardan indirme işlemi yapmayacağım. Kolayca indirmek isteyenler için videonun altına bu programın linkini bırakacağım. Ayrıyeten de imajını indirmek istediğimiz macOS sürümünün imajını videonun altına bırakacağım. Oradan indirebilirsiniz. Ben buradan programı başlatıyorum. USB belleğimi bilgisayarıma taktım. İmaj dosyamı da indiriyorum. Buradan macOS Catalina'yı biz kullanacağız arkadaşlar. Bilgisayarımıza Catalina kuracağız. Buradan Flash from File diyorum. Buradan Catalina'nın imaj dosyasını seçiyorum arkadaşlar. Daha sonra Select Target diyorum. Buradan USB belleğimi seçiyorum. Daha sonra da flash diyerek flashlama işlemini başlatıyorum. Gördüğünüz gibi şu anda USB bellek hazırlama işlemi başladı. Bu işlem biraz zaman alacak arkadaşlar. Bu sebepten dolayı ben videoyu keseceğim. Siz USB bellek hazırlama işleminin bitmesini bekleyebilirsiniz. Bellek hazırlama işlemi bittikten sonra daha sonra belleği check edecek arkadaşlar. Yani bir sıkıntı var mı yok mu onu kontrol edecek. O işlem de bittikten sonra artık USB belleğimizi kurulum için hazır hale getirmiş oluyoruz. Daha sonrasında USB belleğimizi çıkarıp macOS Catalina'yı hangi bilgisayara kurmak istiyorsak o bilgisayara takmamız yeterli olacak. Ben bu videoyu burada kesiyorum arkadaşlar. Daha sonrasında USB belleğim hazır olduğunda kurulum işlemine geçeceğim.
USB bellek hazırlama işlemini tamamladıktan sonra artık kuruluma geçebiliriz. USB belleğimizi bilgisayarımıza takıyoruz. Daha sonra bilgisayarımızı açıyoruz ve boot menüsüne giriyoruz. Buradan USB belleğimizi seçiyoruz ve buradan başlatılmasını sağlıyoruz.
Gördüğünüz gibi USB belleğimiz buradan başladı. Karşımıza gelen bölümden ilk Apple logosunu seçiyorum. Buradan install gibi seçenekler var ve buna tıklıyorum arkadaşlar. Şu anda kurulumla ilgili adımlar karşıma gelmeye başlayacak. Şu anda gördüğünüz gibi macOS kurulum ekranı karşımıza geldi. Eğer daha önceden bilgisayarınızda Windows kullanıyorsanız burada yapmamız gereken bir işlem var. Buradan daha önce kullanmış olduğunuz diskinizi silmeniz gerekiyor. Aksi takdirde macOS yüklemeye çalıştığınızda hata alabilirsiniz. Bu sebepten dolayı kuruluma geçmeden önce disk izlencesi aracı bölümünden önceki diskinizi silmeniz gerekiyor arkadaşlar. Yani Windows'unuzun bulunduğu diski silmeniz gerekiyor. Buradan gördüğünüz gibi sol kısımdan disklerimiz listeleniyor. Buradan boyutuna da bakabilirsiniz. Herhangi bir yanlışlık yapmamak açısından boyutuna bakarak silme işlemi yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi diskimiz karşımıza geldi. Buradan macOS genişletilmiş bölümünü seçiyorum arkadaşlar. Sil diyorum. Silme işlemi tamamlandı. Artık diskim kuruluma hazır halde. Buradan çıkıyorum. macOS yükle bölümünden sürdür diyorum arkadaşlar. Buradan tekrardan sürdür diyorum. Kullanım koşullarını kabul ediyorum. Buradan hangi diske yüklemek istiyorsam onu seçmem gerekiyor. Buradan adsız bölümünü seçiyorum arkadaşlar ve yükle diyorum. Gördüğünüz gibi şu anda macOS Catalina yükleme işlemi başladı. Bu işlem biraz zaman alacaktır arkadaşlar. Ben daha önceden kurulum işlemini yaptım. Ortalama olarak 45 dakika 1 saat gibi bir işlem sürüyor. Benim bilgisayarımda SSD olmasına rağmen bu kadar uzun sürüyor arkadaşlar. Ben bu kısımda videoyu keseceğim. Daha zaten bu bölümden sonra herhangi yapmamız gereken bir şey bulunmuyor. macOS'u bizim için zaten bilgisayarımıza yükleyecek. Ardından da son olarak ufak tefek işlemler kalıyor arkadaşlar. Bilgisayarımızı isimlendirme, şifre koyma ve benzeri işlemler kalıyor. Bu bölümde tekrardan videoyu başlatacağım. En azından dilerseniz siz de o sırada yapmanız gereken işler varsa onları halledebilirsiniz. Bu kısımda yapmamız gereken çok fazla bir iş bize düşmüyor arkadaşlar. O yüzden videoyu burada kesiyorum. macOS yükleme işlemim artık yavaş yavaş sonlara doğru geliyor. Buradan hemen bölgemizi seçelim. Buradan aşağıya geliyorum. Türkiye'yi bulayım.
Türkiye'yi seçiyorum arkadaşlar. Dilerseniz buradan tercih edilen dilleri değiştirebilirsiniz. Klavye giriş kaynaklarını değiştirebilirsiniz. Ben buradan sürdür diyerek devam ediyorum. Buradan bilgisayarım internete bağlanmıyor seçeneğini seçiyorum ve sürdür diyorum. Buradaki seçeneği tekrardan sürdür diyorum. Tekrardan sürdür diyorum. Şu anda herhangi bir veri aktarmak istemiyorum. Bu sebepten dolayı en alttaki seçeneği seçiyorum ve sürdür diyorum. Hüküm ve koşulları kabul ediyorum. Buradan bilgisayarıma benden bir isim vermemi istiyor. Ben buraya user yazıyorum. Buradan parola olarak da 1 2 3 4 ve 1 2 3 4 diyerekten tekrardan sürdür diyorum. Burada parolayı boş geçmemize maalesef ki izin vermiyor arkadaşlar. Siz basit kısa bir parola oluşturabilirsiniz. Şu anda hesap yaratılıyor. Hızlı ayarlamaları geçiyorum. Analizleri geçiyorum. Buradan Siri'yi de sürdür diyorum arkadaşlar. Sonra diyorum buna tekrardan sürdür diyorum. Buradan dilerseniz görünümü değiştirebilirsiniz. Ben açık olanı seçiyorum. Şu anda Mac'imiz ayarlanıyor. Gördüğünüz gibi macOS kurulum işlemi başarılı bir şekilde tamamlanmış oldu. Artık cihazımı kullanmaya başlayabilirim. Dilerseniz diğer ayarları kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Eksik olan sürücüleri, yazılımları vesaire kurma işlemlerini yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi macOS Catalina kurulum işlemi bu kadar basit. Kafanıza takılan tüm soru ve sorunları yorumlar bölümünden bana iletebilirsiniz. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanala abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.